Düşüyor. Pazara gelen kitle de belli kesim 50 yaş üstü, 45 yaşın 50 yaşın üstünde kesim var. Oğlum diyor 10 bin lira aylık da diyor. Şimdi zam yaptı 11 bin oldu diyor. 11 bin lira aylık da ben diyor evim kirasını mı ödeyeyim? Çocuk mu okutayım? Elektrik su faturamı ödeyeyim? Yoksa diyor pazar alışverişimi mi düzenleyeyim? Nasıl yetebilirim ki diyor.
Kira vermese de yetmez ki Hakan Bey 10 bin lira.
Çok nasıl yetsin? Nasıl yetsin? Yani bugün
Su parası maşallah, elektrik parası bunlar şey.
evet. Biliyorsunuz İzmir'in en pahalı suyunu kullanıyoruz aynı zamanda. Yani insanların durumu gerçekten vahim durumda.
Valla genel başkanınızın geçen hafta mıydı okuduğum bir beyanatı var. Çünkü ben kendisinin ekonomik bilgisine hem büyük saygım var hem de yani dikkate alınması gereken noktalara değiniyor.
Evet.
Biz Nisan'dan sonra bu yaz çok sıkıntılı bir yaz da geçirebiliriz mesajlarını alıyoruz. Bunu döndürdüğümüz zaman, fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Cumartesi günü Cumhurbaşkanı geldi İzmir'e. Salı günü de CHP lideri çok enteresan Bayraklı'da miting yapacak.
Evet.
Yani bu Bayraklı aslında biraz göze batmalı mı? Ne dersiniz? Çünkü depremzedelerin sorunları ortada. İnanılmaz bir üst mahallelerde uyuşturucu ya da kötü madde şeyleri de var.
Evet.
Siz neler düşünüyorsunuz? Belediyeyi, kafanızdaki belediyeyi nereye oturtuyorsunuz? Yani park yapan, çöp toplayan belediye mi? Yoksa artık yeni nesil belediyeciliğe ihtiyaç mı var?
Çok haklısınız. İlk önce tabii ki de teknolojik bir çağa giriyoruz. Yapay zekanın kullanıldığı, hayal edildiği bir belediyecilik anlayışını da düşünüyorum ben. Ama buraya değinmeden önce dediğim, az önce de belirttiğim gibi bizim insanlara dokunmamız lazım Hasan Bey.
Doğru. Kesinlikle.
Yani bugün makam odasında ben şunu söylüyorum hep. Makam odasında oturan bir belediye başkanı değil, artık halkın içinde gezen, esnafını, vatandaşını gezen bir belediye başkanı olsun istiyorum Bayraklı'da. Yani sokağa çıktığında ben reklam afişleri, ben belediye başkanı olacağım, olduğum zaman şunu söylerim, olacağım zaman ileride. Bu seçim inşallah bu olacak. Benim resimlerimi görmeyeceksiniz. Beni sahada göreceksiniz diyorum. Gerçi hani inanıyorlar bunlara vatandaşlar. Çünkü artık o kadar umutlarını çalmışlar ki bir şey inanmak istiyorlar. Hakan diyorlar, sen temiz yüzlü bir çocuksun.
Hı hı.
Gerçekten bu yolda başvurmuşsun ve gençsin, dinamik birisisin. Buna inandır bizi, sana oy verelim diyorlar. Ve inanan birçok kitle var. Ben bunu sahada görüyorum. Özellikle dediğim gibi bu artan enflasyon döneminde artık insanlar gerçekten çok zor duruma düştü Hasan Bey. Belediyeler artık sosyal belediyecilik anlayışına dönmek zorunda olduğunu görüyorum ben burada. Evet, bizim partimizde bir ilkesi var. Fakat ilkelerden daha çok artık vatandaşın yarasını kapatmak zorundayız biz. Malum yaşıyoruz işte 1 Nisan günü inşallah görmeyiz. Ben umut ediyorum. Ama tuzlu faturaları şimdiden konuşmaya başladı vatandaşlarımız.
Doğru.
Doğru.
Bugün belediye başkanı, ben artık vaatlerimde şunları da söylüyorum. Biz insanlara dokunacağız. Fakat dokunurken de belediyeciliği tabii ki unutmayacağız. Altyapı sorunları, bunun bir belediye başkanının artık söylememesi gerekiyor. Belediye başkanının asli görevi nedir? Altyapı çalışmalarına dokunmak, çöp toplamak bunlar ve benzeri gibi çok basit sıradan şeyler aslında. Bunları artık vaatlere yazmak bile çok esprili bir durum oluyor.
Doğru. Rutinleri vaat gibi veriliyor bu şeyde.
Evet.
Peki şimdi Bayraklı dediğimiz, siz konuşmaya başlarken aslında çok doğru bir vurgu yaptınız. Bayraklı hem çok kültürlü, Türkiye'nin her yerinden yurttaşların yaşadığı ama aynı şekilde Bayraklı'nın her yeri de Manavkuyu değil.
Evet maalesef.
Bayraklı'nın her yeri Mansuroğlu değil. Tepelere doğru, çeperlere doğru insanların insanca yaşama, kentsel dönüşüm bir yığın sorunları var.
Evet.
Ama sonuçta Bayraklı Belediyesi'nin de gücü belli.
Evet.
Bütçesi belli. Şimdi bunu özellikle sormak istiyorum. Yani büyük şehri kazanan parti farklı, ilçelere de siz kazanırsanız, yani gerçekten o bilinç var mı? Ben biraz burada şey görüyorum. Yani Deva Partili bir belediye başkanı, CHP'li ya da AK Partili bir büyükşehir belediye başkanıyla birlikte hizmet adında çalışabilir mi? Gerçekten.
Tabii ki de çalışabilir. Niye çalışabilir? Bizde ortak istişare kültürü var. Biz bunu benimsiyoruz.
Hı.
Biz herkesle, iktidar partisiyle de, ana muhalefet partisiyle de masaya oturabilen bir partiyiz. Türkiye'de zaten yıllardır süregelen bir toplumsal uzlaşı vardı ama artık bunu göremiyoruz biz. Toplumsal uzlaşmayı tekrardan öne sürmek zorundayız, yaratmak zorundayız. Tabii ki de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde farklı bir parti olursa, Bayraklı'da bizim kazandığımız gün tabii ki de oturacağız, konuşacağız. Bizim bütçemiz belli dediğiniz gibi.
Hı hı.
Bizim yapabileceğimiz projeler var. Yapamayacağımız projeler var. Tabii ki de onlarla oturup istişare yapacağız. Bu da Bayraklı'daki kültürel mirasa sahip çıkmak demektir. Biz Bayraklı'yı Türkiye'nin megapol bir kenti yapmak istiyoruz Hasan Bey. Bayraklı çok özel bir ilçe aslında bakıldığınızda. Denize yakınlığıyla, demografik yapısıyla birçok kültürü barındıran bir Bayraklı kentine sahibiz. Burada da bizlere tabii çok iş düşüyor. Ben seçimi kazandığım gün şunu söylüyorum. Gideceğim, X partinin adayıyla da konuşacağım. Diğer ana muhalefet partisinin adayıyla da konuşacağım. Hep beraber ortak bir kültürü paylaşacağız burada. Ortak paydaşları bir arada biriktireceğiz ki Bayraklı'yı sürdürülebilir bir kent haline getirelim. Ben buna çok önem veriyorum Hasan Bey.
Peki yani mesela bakın siz bayağı geniş perspektifte alıyorsunuz ama vatandaş da diyor ki depremde zarar gören ama güya tamir edilen Evlerin içinde hala insanlar yaşıyor ama belediyeler sadece bakıyor. Bu aslında çok garip bir konu. Hasarlı olduğu halde o evler nasıl kiraya veriliyor?
Evet, maalesef.
O da <laughs> ayrı bir konu. Ben anlayamadım. Bu ne kadar oranda onu da bilmiyorum gerçekten. Ama bu dönem Bayraklı Belediye Başkanı bu özellikle dönüşümdü, inşaattı, kiralık evdi. Baya hedefe konacak gibi geliyor bana.
Evet, az önce de söylediğim gibi iktidar partisi farklı olunca ana muhalefet de partisi burayı yıllardır süregelen bir şekilde yönetmekte. Tabii onlarda istişare kültürü pek olmadığını görüyorum ben. Türkiye nezdinde de Bayraklı nezdinde de bu böyle. Sürekli yeni yönetmelikler çıkarıyor, yeni yönetmelik değişiyor. Ya kentsel dönüşüm projesi aslında çok kapsamlı bir proje. Merkezi hükümetin ve belediyeye alan partilerin oturup birlikte karar alması gerekiyor. Özellikle yerel belediyeye düşen görevler burada daha makul süreçte. Hükümet tarafından alınan, hükümet tarafından geliştirilen projeler daha kapsamlı olması gerekiyor. Yani %70 hükümetse %30 yerel belediyelere düşen bir burada hakkaniyet var. Dediğim gibi ortak kültürel barışmayı yapamazsak kentsel dönüşüm olayını da çözemeyiz. Burada da vatandaşlarımız mağdur oluyor maalesef.
Oldukça.
Süreç bu durumda. Ama tabii ki de biz DEVA Partisi olarak belediyeyi kazandığımızda merkezi hükümette oturacağız. İstişareler çerçevesinde kentsel dönüşüm projelerini de başlatacağız. Çünkü vatandaşlarımız çok mağdur bu konuda.
Peki bu seçimde çok miktarda bana da geliyor. Sandığa gitmeyeceğiz diyen vatandaşlar var. Ve aşağı yukarı bütün adayların da kaygısı bu noktada.
Evet.
Size de söyleyenler oluyor mu? Sandığa <laughs> gitmeyeceğiz diye.
Çok haklısınız. Geçen seçimde de tabii küskün oylar vardı ama bu seçim daha farklı. Çünkü insanlar umutlarını çaldılar Hasan Bey. İktidar Partisi, ana muhalefet partisi, ben öyle görüyorum ki özellikle dayatma adaylar karşısında insanlar artık çok affedersiniz ama beni artık koyun olarak göremezsiniz diyor.
Mesele o zaten.
Ben diyor bir bireyim diyor, vatandaşım diyor. Ben diyor istediğime oy atarım diyor. Demokrasi kültürünü barındırıyorsak tabii ki de partilerde aday çıkaracak. Tabii ki de adaylar yarışacak ve seçmen de gidip en doğru tercih verip oyunu basacak. Ama sahaya çıktığımızda görüyoruz ki maalesef ana akım medyada da olsun, yerel medyada da olsun iki partili, özellikle iki partinin yarıştığını söyleyen çok Üzücü olarak da söylüyorum.
Böyle yapılıyor. Oysa Bayraklı'da aşağı yukarı bütün partilerin adayları var.
Hı hı. Evet.
Ama yani Hakan Bey şöyle bir olay da var. Biz buna istedik öyle olsun. Büyükşehir adaylarını toplayalım. İlçeleri ayrı ayrı, işte Bayraklı'da kaç tane aday varsa hepsi eskiden olurdu bunlar.
Evet.
Yani benim gençliğimdeki televizyonlarda siyasi liderler de bir araya gelirdi. Siz sürekli baştan beri istişareye vurgu yapıyorsunuz. Siz istişare yapmak isterken karşınızdaki yapmak istemezse ne olacak? Bakın bir araya getiremiyoruz adayları. Yani istesek de getiremiyoruz. Ve ana akım medyadan bugün üçüncü büyük parti olarak görülen İyi Parti'nin büyükşehir adayı da rahatsız. Çünkü yayın politikamızda siz yoksunuz demişler adam, Ümit Özdal'e.
Evet.
Yani adam açık açık söylüyor bunu. Yani ben 1 Nisan'da farklı kırılmalar bekliyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Çok haklısınız. Ümit Bey'i bilmem ama bizim partimizde bunu görüyoruz. Tabii ki de. Burada artık dediğim gibi Türkiye 1 Nisan günü çok farklı bir güne uyanabilir. Vatandaşa sorduğumuzda şunu söylüyorlar. Tuzlu faturayı bize yansıtıyorlar. 1 Nisan günü daha da kötü olabilir bu. Sizlere düşen görev büyük. Lütfen vatandaşı bilinçlendirin. Hani biliyoruz, evet sizi göstermiyorlar fakat sizler halka tek tek dokunarak kapı kapı gezin. Tek tek dokunun, anlatın. Biz bunları yapıyoruz zaten, söylüyoruz. Tek yapabileceğimiz durum da bu. Ana akım medyaya çıkamadığımız gibi, sizin de belirttiğiniz gibi. Başka bir seçenek kalmıyor yolda. Bunları halkımıza teker teker anlatmak zorundayız. Bakın benim projelerim var.
Biraz onlardan mı? Ne var? Hayallerinizi konuşalım biraz.
Şöyle söyleyeyim. Sosyal belediyecilik anlayışını biz Bayraklı'da yaratmak zorundayız. Aslında Türkiye'de yaratmak zorundayız. Bunu İstanbul'da, Ankara yapıyor görüyorum ben. Bazı ilçe belediyeler de yapıyor ama benim de yapmam gerektiğini düşünüyorum. Niye derseniz halkımı enflasyona ezdirmek istemiyorum ben Hasan Bey. İlk vaadim şu. Ben 3. üniversitesini okuyan bir öğrenciyim aynı zamanda. Öğrencilere Bayraklı'da nakit desteği, yani enflasyona ezdirmemek için nakit desteğinde bulunmak istiyorum. Çünkü öğrencilerin durumu gerçekten vahim durumda. Bugün olmuş simit 15 lira. Gerçekten öğrenci bir oturup kafelere çay içemiyor. Ben bunu görüyorum. Öğrencilere her ay biz 4500 TL destek sağlamak istiyoruz. Ben bunu buradan belirtmek istiyorum.
Hangi öğrencilere? Bayraklı'da oturanlara mı?